And it goes a little something like.
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you all summer and after fall. I'll keep love.
Burada.
Tonight's gonna be.
Şimdi voleybol oynamaya gideceğiz hep beraber. Hepimiz hazırlandık. Denize gireceğiz, güneşleneceğiz.
Bunu yapmamı bekliyorlar. Bir şey yapmamı bekliyorlardı.
Hadi devam devam.
Ya.
Şey, yol geçit töreni.
Şiş.
Neşe. Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar, İlayda bugün kocaman bir balon yapacak.
Hadi İlayda.
Hadi İlayda.
Sen bana da dokunmayın, dikkatimi dağıtıyorsunuz. Kendine gel İlayda.
Hazırlanıyor.
İlayda kendine gel. Ah.
Oha!
Dokunma, yapma yapma yapma.
Oo.
Hayır. Ben bir daha yapacağım.
Oha! Dudağında bir şey kalmış.
Geldik.
Geldik.
Çimenliğe oturduk.
Ay.
İlayda ile biz biraz güneşlendik.
Öpeceğim kamerayı. Transition.
İlayda. Şimdi küçük bir koya gidiyoruz.
Ben de ergen. Evet. Adı ne?
Küçük bir koy.
<laughs> Adını asla söylemiyoruz.
Evet.
Gelmeyin diye.
Orada oturacağız.
Uzak durun buralarda.
Bunlar tanımıyoruz.
Evet, ortamı biraz gösterelim isterseniz.
Ayşesu.
Evet, şimdi ayaklarımızı sokmaya geldik suya. <laughs> Ay, kameraman benim biliyorsunuz.
Yok. Suda yürüyen kadın.
Bedava ayak fotoğrafları, videoları. İstediğiniz kadar alabilirsiniz. Çektim vallahi, bedavaya gitti. Ayaklar ama ortam böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <laughs>
Biz kızlar olarak yerimiz hazırız. Outfit'i göstereceğiz. Bir de o kadar dışarıda yedik. Bir ev yemeği lazım artık bize. Bizi özledik. Evimizi özledik. O yüzden bir ev yemeği. Evet.
Süpersiniz.
Arkadaşlar
Last day guys.
Datça'nın özelliklerinden biri de sizi eve kadar güvenliğini sağlamak için köpekler götürüyor.
Beni de çek.
Bakın.
Beni de çek. Ay bir dakika bir dakika ya. He's coming closer.
Şimdi bıktı bizden.
Günaydın.
İstemiyor bizi artık.
Bugün kuzenimiz gidiyor. Kuzen gidiyor. Kuzen kaçtı.
Kuzen neden gidiyorsun? Bir anlatsana.
Niye bu kadar mutlusun mesela?
Kuzen bir şey ağlar mısın?
Hı?
Kuzen ağla, ağla ve bir şey de. Oyunculuk için arıyorsanız.
Artık gitmem lazım.
Birbirinize dikkat edin.
Sena da gidiyor. Görüşürüz. Bye bye.
Bu ne ya?
Kelebekler uçuşuyor.
Ay osuruyor şu an kelebek. Her şey bir tane video var ya, içinden kelebeklerin uçmasını istiyorum. Ne yapmam lazım? O zaman götüne tırtıl sok.
Ay böyle şeyler çok acı.
Cezası Amerika'ya okumaya gidiyorsun.
Arkadaşlar bu biz değiliz. Bu biz değiliz.
Zengin ailelerin verdiği ceza. Amerika'ya okumaya gidiyorsun seni.
Evet, seni Amerika'ya gönderiyorum.
Hep kahve içtiğimiz yere geldik.
Şey öneriyoruz.
Günaydın.
Her zamanki gibi ağzımı sokacağım bu kameraya.
İstanbul vloguna girin, her videomda kameraya ağzımı sokuyorum.
Ve bu fotoğrafı beğenmeyenler akşam, vlogu beğenmeyenler akşam sizi yemeğe gelirim.
Fotoğraf mı vlogu? <laughs> Anlat sen seversin yalanı. Bana
Artık insanlara karşı mantıklı konuş.
azıcık ne yazıyor? Azıcık mantıklı konuş. Mantık. Beni bir sal. Voleybol oynamaya gittiğimizi söyledik. İlayda gazi kaldı voleybol oynarken.
Gerdirdim sana göstereceğim diye.
<laughs> Özür dilerim.
Bu ne kadar bir sorayım da.
Aa.
Bu onun zaten.
Neyse burada çekeceğim sizi.
Aa Berfin.
Berfin'e yapacağım.
Sen beni değil mi? Bir de şey yapabilir mi?
İlayda gel.
O kadar acıtıyor ki.
Gel buraya. Ya bak ben normal yapıyorum.
Çok acıtmıyor mu?
Sizin var ya. Oha! Neşe nasıl yapıyor biliyor musun? Vuruyor böyle. <laughs> Bu çok iyiydi ama. Oğlum öyle değil. Sesin gelmesi gerekiyor. Bak böyle. Acıtmıyor, sadece ses geliyor.
Berfin.
Hücrelerim.
Yok vurmayacağım ben.
Oh, ünlülerim.
Barışıyoruz.
Oh. Acıyor mu?
Yok.
Acıyor mu?
Dur oğlum.
Neyse ben
Berfin'i yakalayın.
Hayır Nil, sen çok acıtıyorsun.
Kartını koyuyor. Tırnakları uzun olduğu için benim hemen çekmem lazım yoksa kalacak. Heyecanlı. Gerçekten çok geriliyorum. Hemen böyle çekeceğim. Bunu size anlatmak istedim. Hazır mıyız? Aa, çıkacak.
Böyle çekerken alamazsan bir sıkıntı yaşarız orada seninle.
Alacağım sandım.
Yapmayın oğlum. Aa, ben de.
Kanka sen yine arkadasın falan. Çok iyiydi abi, çok iyiydi. Berfin yine kandırdık bunları.
Burada yapmadık düşersiniz diye.
Ayağım sakat. O hala.
Şimdi takı bakmaya gidiyoruz.
İleride biz de bu tasarımın bir parçası olduğumuzu söylemek istiyorum.
İlayda koş. Şuraya çeksene orası.
Yani güzellik aslında burada.
30 Ağustos Zafer Bayramı. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı.
Kutlu mutlu olsun arkadaşlar.
Kutlu mutlu olsun Mustafa Kemal.
Sensiz yalnızız gerçekten.
Oğlum al.
Şu ağız konuşmam bir geçmiyor.
Gerçekten de.
Ciddiye almayacaklar.
Evet.
Dalga değil ama yani.
Hani dalgasına konuşuyoruz sonra böyle kalıyor.
Gerçekten böyle kalıyor. O varken seni çekemem.
Evet.
Çocuğu çekti.
Instagram şey.
Push of the stream that has kept me going. And now I see what I can be in your eyes.
Nil, Nil. Nil içimizden biri.
You lit a flame, we spoke my name.
Çekimlerin değil. Oğlum Neşe normalde çok yavaş yürür. Ama şu an yok. Kayboldu.
Koştuk evet. Şimdi takıcılara gideceğiz, sonra akşam yemeği yiyeceğiz. Nerede yiyeceğimize daha karar vermedik. Bugün diyoruz Kumluk tarafında bir yerde mi yemek yesek? Ama bakacağız.
Ya yeter, biraz sosyal medyadan uzak dur ya. Allah Allah. Abone olun bana. <laughs>
İşte bu da böyle bir saygısız, seviyesiz, terbiyesiz.
I was born to be free.
Artık bu beni ya. Planlayalım. Sexy body.
Coop saat 12, 12.30'da kapandığı için, şarkı bittiği için çıktık. Şimdi kızlarla beraber oturuyoruz.
Evet arkadaşlar, gece yarısı voleybola hoş geldiniz.
Arkadaşlar gündüz Datça'da hava... Konuşabilir miyim?
Aa!
Şimdi mikrofonu Nil Şimşek'e veriyorum.
Gece yarısı gündüz hava çok sıcak olduğu için Datça'da voleybol oynamıyoruz. Ama gece yarısı hava çok iyi ve ılıman bir hava olduğu için voleybol oynamaya gidiyoruz.
Ne göster bakalım karşı takımı nasıl kışkırtacağız?
Tamam.
Şöyle.
<laughs>
Böyle.
Aa.
Manzaramızı size göstereyim.
Manzaramız çok güzel. Ama buradaki daha güzel.
Dostlarımız geldi. Gönüllerimizin efendileri gidiyorlar.
Biz buralardayız gençler.
Aa, böyle.
Aa.
Bile bile yandı yüreğim.
Sessiz sinema. Neşe uyandı. Hazırlandı. Şimdi Neşe için bir kahvaltı etmeye gidiyoruz. Biraz.
İkinci kahvaltı.
Çok iyi simit. Hastane altı. Hastane altına geldik. Denize girmeye. Kuru, ıslak. Voleyboldan dizlerimiz yanıyor.
Yaralandım.
Duşa girdik. Duşa girdik diyor. Denize girdik. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Ayo sister time. Aa, flash çek.
4 bitiyor 4. Hop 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 bir daha.
Ya ağlıyor.
Ay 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 kaç kaç? 4 oldu.
Günaydın. Var burada. Maya. Gel. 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 Maya. Maya.
He's a little baby.
Dün yemeğe gittik. Yemek. Annemin arkadaşının çocuklarıyla hep beraber. Sonra yemekten sonrasını çok çekemedim. Yemekten sonra evden otele döndük. Eşyalarımızı, bavullarımızı taşıdık. Sonra akşam marina tarafında yeni bir yer keşfettik. Oraya gittik. Şimdi bir sonraki sabah. Çok güzel her şey. Ama siz bu güzelliğe bakın. Kahvaltı time 6.30'da akşam.
Havaya bakın. Outfitimize bakın. Yengemizin evine geldik.
Merhabalar, merhabalar.
Bu mutfakta değil.
Tamam, seni bir sonraki yerde çekeceğim.
Ha, öyle şey yapabilirsin canım.
<laughs> Birazdan yemek yiyeceğiz. O zaman siz kendinizi tanıtın.
Konuşmam mı lazım?
Hangisini söyleyebilirsin?
Ya ben vlog hiç yapmıyorum ki. Adım Kevin.
Fransızca söylüyorum. Söylemek istiyorsan.
Je m'appelle Kevin.
Sen de söyle.
What's up, guys? Welcome to the vlog.
Hey guys, welcome back to our channel.
My name is David. Wagwan.
<laughs> Shout out to Kevin.
Gördün mü?
Welcome back.
Geçen sene mi?
Arkadaşlar neredeyse 5 yıldır yapmıyorum. Patates tamam.
Koydum ya. Şimdi dışarı çıktık, takıcılara gidiyoruz.
Wagwan.
<laughs>
Normalement, le filtre pété, j'en casse les couilles, j'arrive pas.
Bavulumuzu topladık. Dönüş vakti. Dönüyoruz.